Ünye'mize bir müjdemiz var. dört buçuk kilometrelik bisiklet yolunun devamı niteliğinde olan çalışmayı yapıyoruz. Bu inşallah üçüncü etap çalışması Ünye Çamlık'tan başlayarak Gölevi mevkiine kadar, Batı Park Millet Bahçesi'ne kadar devam ettirmeyi planlıyoruz. Bununla hem bir kimlik kazanacak hem de spor yaparak hem ulaşım işini halledecek. Modern şehirlerde bisiklete çok önem veriliyor. Çevreyi kirletmiyor. Hem ulaşıyorsunuz hem spor yapıyorsunuz.